Merhaba sevgili Koç burcu. Umarım iyisindir. 1 Haziran 2023 haftası kahve falınız ve tarot kartınızla sizlerle birlikteyim. İnşallah sizler de videonuzu açmışsınızdır, benim kanalımdasınızdır sevgili koçlar. Güneş, Ay ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım, hoş geldiniz öncelikle kanalıma. Niyet etmenizi bekliyorum sizlerin öncelikle. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı siz değerli arkadaşlarım için çeviriyorum. Dileğiniz, isteğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek sevgili koçlar sizlere de gösteriyorum falınızı. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Sizler sayesinde videolarım daha çok izleyiciye ulaşma şansını elde edecek sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Uçurtma çıkmış ama beklenmedik bir hafta aslında sizin. Ummadığınız haberler alacağınız bir hafta sevgili Koç burcu. Bir hayalim var. Bu hayalinle ilgili bir elinizde bir miktar bir para tutuyorsunuz. Bu parayı değerlendireceksiniz. Bu hayalinizi gerçekleştirmek için kullanacaksınız bu parayı. Bu para size bu hafta geliyor sevgili Koç burcu. Evet. Sürahi çıkmış ama yani bu hafta tabii ki para harcamalarınıza da dikkat edin. Aşırı aşırıya kaçmayın lütfen. Hayatınızda kişi biri varsa uzakta mı? Bu uzakta olan kişiyle ya görüşemiyorsunuz ya onun bulunduğu yer ya da ailesi, başka nedenler de olabilir. Uzak bir şehirde ya da uzak bir ülkede ya da kapalı bir yerde mi? Yani o alandan çıkamıyor mu? Özgürlüğü mü kısıtlanmış bu kişinin? Ondan bir haber alacaksın sevgili Koç burcu. Uzun süredir aslında bu haberi bekliyor gibisin. Elinde hep telefon, hiç telefonu düşürmüyorsun. Ve bu hafta alacağın haber seni çok mutlu edecek. Çok özlemişsin onu. Sesini duymayı çok özlemişsin sevgili Koç burcu. Eğer yalnızsanız aklınızdaki kişiyle ilgili bir düşünceniz mi var? Onunla konuşmak, görüşmek ya da hayatınıza birini mi almayı düşünüyorsunuz?
Bu hafta hazır gibisin onunla konuşmak için ve olumlu da cevap alacaksınız sevgili koçlar. Onun da size karşı yoğun duyguları var aslında. Şansınız çok açık. Aşkın peşine koşuyorsun. Aşkın peşinden gidiyorsun. Yalnız kalmıyorsun sevgili Koç burcu. Bu hafta o konuşmak istediğin kişiyle konuşacaksın. Belki de şu anda hayatında birisi var ve bir karışıklık yaşıyorsunuz. Hayatınızdaki kişiyle belki de sorun yaşıyorsunuz ilişkinizde, ama bu sorunu düzeltme şansını elde edeceksiniz. Bakın bir zarf çıkmış. Aslında güzel bir haber, temiz bir haber alacaksınız ve düşündüklerinizi paylaşacaksınız. O da paylaşacak sizinle. Tam böyle orta noktada buluşacaksınız. Bakın dans. Ayakkabıları çıkmış. Dans edeceksiniz. Eğlenceli bir ortamda olacaksınız. Gittiğiniz bir toplantıdan ya da katıldığınız bir organizasyondan çok mutlu döneceksiniz. Hiç de öyle korktuğunuz gibi ya da şüphe duyuyorsunuz o ortama katılmaktan, öyle bir şüpheyi geride bırakacaksınız. Bir kadın var burada. Bu bir kadınla ilgili bir sorun. Yani işin içinden çıkamıyorsunuz. Halledemiyor gibisiniz. Sürekli böyle onunla böyle bir tartışma yaşanıyor. Ya dayatmaları var size. Zil çıkmış bakın yanında. Ondan size bir adım gelecek. Aslında olumlu bir adım. Probleminiz parayla ilgili bir mesele mi? Maddi konular mı? Onu halledeceksiniz inşallah. Ailenizden alamadığınız ne? Çok isteyip de bir türlü paylaşılamamış, bir türlü orta yol bulunamamış sevgili Koç burcu ve bu paylaşılamayan paylaşılacak artık. Uzun bir de yolunuz var, yolunuz açık ve bu uzun yolu çok istiyorsunuz. Uzun süredir istiyorsunuz gitmeyi. Bakın uçak çıkmış, bu yolculuğu da yapacaksınız. Başka bir şehre mi, başka bir ülkeye mi? Artık oldukça kararlısınız. Bir sınava mı hazırlanıyorsunuz ya da sınava hazırlanan kim? Oldukça yorgun, bitkin çıkmış ama inşallah başarılı olacak. Çabalarının meyvesini alacak bu kişi. Bir evlilik bitmek üzere sevgili Koç burcu. Ya sizsiniz ya aile içerisinde biri boşanmak üzere, bu kararı vermek üzere bu hafta.
Bakın tabak çıkmış çünkü burada. Sert karakterli birisi var burada ve başkalarına da çok zarar veren birisi. Bu kişiden ayrılma kararı alacak. Bu boşanma kararı alan kişi. Başvurduğunuz bir yer var mı sevgili Koç burcu? Başvurduğunuz yerden de olumlu bir cevap, geri dönüş var size. Bir de böyle bir örümcek ağı çıkmış. Yani bir tuzak aslında bu. Çalışıyor musunuz sevgili Koç burcu? Çalıştığınız bir yerde tuzak kuran size, sizin başarılarınızı kıskanan, sizi alt etmeye çalışan, sizden yetkili birisi ama sizden yukarıda duruyor. Oldukça sert birisi. Çevresi tarafından da çok fazla sevilmeyen birisi. Çok baskın birisi. Bu kişi sizi çok yormuş, sinirlerinizi harap etmişsiniz onu düşünmekten. Yani işinize gücünüze bakamıyor gibisiniz. Bakın ağ var çünkü burada da. Yani arkanızdan büyük bir iş çeviriyor bu hanımefendi. Lütfen dikkat edin bu hanımefendiye. Tuzağına düşmeyin. Yani size bir teklifle gelebilir bu hafta. Bu teklifi çok iyi düşünün. Siz de çok güvenmiyorsunuz bu hanımefendiye. O yüzden o teklifi iyice inceleyin, irdeleyin, araştırın derim. Çünkü bir tuzak kuruluyor bu hanımefendi tarafından. Yani işinizi kaybetmemek ya da bir pozisyon değişikliğine neden olmaması, olumsuz şeyler yaşamamanız için. Bakın hane içerisinde bir makas çıkmış. Yani aile içerisinde bir konu var. Geçmiş bir konu ama unutulmamış bir konu. Sürekli birisi tarafından, aile üyelerinden birisi tarafından yüzeye çıkarılıyor, konuşuluyor. Bu haftada bu konuyu siz mi halledeceksiniz artık yeter diyen birisi var. O kişi hallediyor bu meseleyi artık. Tekrar gündeme gelmeyecek. Aynaya bakıyorsun sevgili Koç burcu. Kendinden çok fazla şey öğreneceksin bu hafta. Kendinle ilgili daha çok şeyler öğreneceksin. Kimseye söz verme bu hafta. Çünkü bu vermiş olduğun sözü yerine getiremeyebilirsin. Bir arkadaşınızdan haber mi bekliyorsunuz sevgili Koç burcu? Bu arkadaşınız çok sık görüştüğünüz bir arkadaşınız değil. Ve uzun süredir bekliyorsunuz bu haberi. Bu haber size ulaşacak bu hafta.
Birine de yardım eli uzatacaksınız. Bir anahtar var elinde. Bu anahtar, bu alacağınız ev mi, araba mı? Yani bir hata var burada. Yani bu anahtarla ilgili bir problem ya da bir sıkıntı yaşanabilir bu hafta. Yani ya hatalı ya arızalı bir problem var. Ya evle ya da arabayla ilgili ya bir kandırılma durumu. Hani size söylendiği gibi olmayabilir ya da umduğunuz gibi olmayabilir. Beklenti içerisinde olduğunuz şey neyse, ev mi almak istiyorsunuz, araba almak, bir kandırılma. Bakın bir ilmik var burada. Karışıklık ve bir hileye maruz kalabilirsiniz. Bir imza bekliyor gibisiniz ya da bir onay bekliyor gibisiniz. Bu onay da bakın geliyor size, imzalar atılıyor. Ya siz imza atacaksınız ya da imza atmasını istediğiniz kimse o imzayı atıyor. Bir şansı kaçırmışsınız ya da bir kısmeti kaçırmışsınız. Bu duygusal anlamda mı, iş anlamında mı ya da bir teklif sunuldu size, bu teklifi mi kaçırdınız, değerlendiremediniz. Bunu bu hafta değerlendireceksiniz. Benzer bir teklif geliyor size. Evet sevgili Koç burcu, beğendiniz mi yorumumu? İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Sevdiklerinizle ve dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Koç burcuna özel bir kart seçelim. Size özel, şu an beni izleyen Koç burcuna özel. Evet. Bu haftaki tarot kartınız sizin için seçtim ve çeviriyorum. Evet. Üçüncü kişilere bu hafta dikkat ediyorsunuz sevgili koçlar. İlişkilerinizde özellikle ikili ilişkilerinizde yani oyun bozan, yalan söyleyen, ara bozan kişiler bu hafta sizin hayatınıza müdahale edebilir diyor bu kart. Yani sizi böyle negatif etkileyen ortamlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü çevrenizde, özellikle yakın çevrenizde sizi çok iyi tanıyan birisi ama negatif bir insandan bahsediyor. Ve bu negatif insanın size karşı ya da sizin arkanızdan Çevirdiği dolapları bu hafta öğrenebilirsiniz ve yüzleşebilirsiniz bu kişiyle. Yani hayatınızı olumsuz etkileyen kimse o kişiyi bu hafta görebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Bir yüzleşme yaşanabilir. Belki ilişkinizi bozmaya çalışan, işinizi kaybetmenize ya da işinizde zorlanmanıza neden olan, öğrenciyseniz eğer eğitiminizde problem yaratan ya da arkadaş ortamınızda sizi zor durumda bırakan o kişiyi tespit edeceksiniz bu hafta. Çünkü bir yalanla onu keşfedeceksiniz. Söylediği yalanı ortaya çıkaracaksınız ve bu hafta özellikle kandırılmamaya dikkat edin sevgili koçlar. Çevrenizde yalan söyleyen, güvenmediğiniz kişilerle iş yapmayın. Üzülmemek için. Değerli Koç burcu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın. Hoşçakalın.